Merhaba, ben İrem Erdaş, Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Sınıf arkadaşımla beraber Esnek Hesaplama Dönem Projesi'nin final raporu üzerinden size bu projeyi anlatacağım. Şimdi öncelikle projemiz, yani dönem projemiz bulanık mantık ile kablosuz sensör ağlarında yer belirleme hatası tahmini. Böyle küçük bir genel kültür bilgisi verdikten sonra yaptığımız adımlara başlayacağım. Şimdi öncelikle kablosuz sensör ağlarında yerleri bilinmeyen sensör düğümlerinin koordinatlarını yerleri bilinen bazı referans düğümleri yardımıyla tahmin edilmektedir. Bu referans düğümlerine çapa yani anchor diyoruz. Bu tahmin Mamdani bulanık mantık sistemiyle yapacağız. Yani klasik matematiksel formüllerle değil de mantıksal kurallarla, yani mesela anchor çoksa ve iletim ortaysa ale düşüktür gibi. Bunun zaten az sonra örneklerini vereceğiz. Bu şekilde çalışan bir yapay zeka sistemine benzer bir modelle çalışacağız. Buradaki temel kavramlar şunlar. Mesela düğüm, node. Bu da düğüm dediğimiz şey aslında bir sensör. Mesela sıcaklık sensörü, hareket sensörü, pır sensörü gibi gibi gibi. Koordinatlar da her sensörün bulunduğu bir koordinat noktasıdır. Ve aslında çoğunun koordinatları bilinmez. Çoğu düğümün koordinatları bilinmez. Bu sensörler belli bir alana rastgele dağıtılıyor. Bazılarının koordinatları biliniyor. Bu bazıları başından beri koordinatlarının bilinen referans sensörler anchor dediğimiz düğümlerdir. E, şu ale dediğimiz kısımda, yani bizim aslında tahmin etmek istediğimiz şey de hata, tahmin ettiğimiz koordinatlarla gerçek koordinatlar arasındaki farktır. Ne kadar küçükse o kadar başarılıyız demek. Peki bu konu neden bu kadar önemli? Neden önemli? E, kablosuz sensör ağları orman yangını ve erken uyarı sistemlerinde kullanılıyor. Sanayi tesislerinde gaz sızıntısı izlemede kullanılıyor. Hasta takibi yapan sağlık sensörlerinde kullanılıyor. Maskeli alanlarda hedef ve hareketi izlemede kullanılıyor. Bu sistemlerde sensörlerin nerede olduğu hayati önem taşıyor. Ancak her sensöre GPS koymak pahalı ve enerji tüketici olduğundan konumlarını matematiksel ya da yapay zeka yöntemleriyle tahmin etmek daha iyi bir yol oluyor. Veri setinde öncelikle veri kaynağımız bu linkte olduğu gibi bize hocamız öncesinde vermişti zaten. Bu veri setinde 107 adet satır içeriyor, 107 adet örnek içeriyor. Giriş değişkenleri burada anchor ediyor. İşte bağlantıların oransal dağılımı, iletişim menzili, ağda bulunan düğüm yoğunluğu, konum tahmininde bulunan iterasyon sayısı. Bunlarla birlikte ortalama hatayı, yani çıkış değerini tahmin etmeye çalışacağız. Normalde veri setinin ham halinde bir sütunumuz daha var. Onu da direkt artık bunları kod üzerinden göstereyim.
İşte Drive'a bağlıyoruz. Gerekli temel kütüphanelerimizi kuruyoruz. Ve veri setimizi içeri aktarıyoruz. Veri setini incelediğimizde burada bir de standart sapma değeri var. Bu standart sapma değerini biz kullanmıyoruz. Hocamız daha öncesinde çıkartmamız gerektiğini söylemiş. Ben bir tahmin için bir fayda sağlamayacağından diye düşündüm. Normalde bu şekildeydi isimleri. Bu şekilde değiştirdik biz. Standart sapma sütununu attık ve girişlerimizi, çıkışlarımızı yani X ve Y'yi atadık. Describe fonksiyonuyla veri setimizi inceledik ilk önce. Daha sonra da min-max scaler'la normalizasyon işlemi uyguladık. Bu normalizasyon işlemi dediğimiz şey aslında, bakın mesela Anchoridio'nun mini mesela 10, max 15, değil mi? Burada mini artık 0, max'ı işte 1. Çünkü 0 ve 1 aralığına indirgedik aslında biz normalizasyon yaparak. Peki bunu neden yaptık? Şöyle esnek hesaplamada üyelik fonksiyonları oluştururken kümelerimizi aslında 0 ve 1 değer aralığında değer atıyoruz. Yani mesela örneğin bu kısa boylu bir insanın kısa boylu kümesindeki değer aralığı 0,3'tür. Uzun boyludaki 0,2'dir. Orta boylu 0,8'dir velev ki. Gibi gibi. 0 ve 1 aralığında değer aldığı için biz de normalizasyon işlemi uyguladık. Ve uygulamadığımızda çok kötü sonuçlar verirken buna daha iyi bir <laughs> sonuç verdi. Yine sonuçlarımız çok güzel değil ama onun sebebi başka. Ondan sonra geleceğiz. Yine aynı şekilde burada artık normalizasyon işlemi uygulanmış veri setimizi inceliyoruz. Daha sonra da veri setini train ve test olarak ikiye ayırdık. Burada küçük bir boş şey var mı diye kontrol ettik. Yokmuş. Artık Mamdani kısmına geldik. Bu Mamdani kısmında Fuzzy kütüphanesini indiriyoruz. Tüm artık bu saatten sonra yapacağımız esnek hesaplamaların hepsi bu kütüphanenin temelinde oluşuyor. İlk önce girişlerimizi ve çıkışlarımızı oluşturuyoruz. Girişler ve çıkışlar bu fonksiyon sayesinde yapılıyor. Daha burada kaynak şeyini açayım. Bu şekilde ve iki tane parametre alıyor. Universe ve label. Label'ımız zaten direkt sütun ismi. Aralığımızı da 0 ile 1 aralığında verdik. 0, burada 1.01 olmasının sebebi de iRange'de son şey dahil değil. O yüzden 1'i dahil edebilmek için 1.01 verdik.
Daha sonra çıkışımızı da aynı şekilde yaptık. Burada fark ettiyseniz ikisi de tek bir değişken olarak gösterdik. Bunun sebebi işimizi kolaylaştırması, çünkü hepsini 0 ve 1 aralığına indirgediğimiz için hepsi aslında 0 ve 1 arasında, farklı değil. O yüzden aslında bunların hepsini bir yerde gösterebilirdik. O yüzden böyle yaptık. Burada da artık o bahsettiğimiz üyelik fonksiyonlarını oluşturduk. Üyelik fonksiyonlarını biz hem üçgensel hem Gauss'la yapmak istedik. Farkını daha net görebilmek için. Üçgensel oluşturmuştuk başta ama o çok basit geldi. Hatta sonuçları etkileyen şeylerden bir tanesinde olduğunu düşündük. Yanılmışız. Neyse. Bu şu kısım bizim şeyimizi oluşturuyor. Üçgensel üyelik fonksiyonumuzu oluşturuyor bu fonksiyon. Inputları verdikten sonra aralık belirliyoruz. Bu aralıklar da bu şekilde. Biz bu şekilde aralık belirledik. Yani sadece low ve high olarak değil de bir de medium ekleyelim dedik. Low, medium ve high. Bu değer aralığında bu şekilde belirlemeyi uygun gördük. Aynı şeyi Gauss için de yaptık. Burada görüldüğü gibi bu fonksiyonla yapıyoruz. Ve çıkış değerleri için de hem üçgensel hem Gauss üyelik fonksiyonlarını oluşturduk. Burada görselleştirme yaptık. İlk önce iki farklı görselleştirme yaptık. Aslında ikisi de aynı şeyi gösteriyor da bu view dediğimiz fuzzy fonksiyonun bize sağladığı bir fonksiyon. Dümdüz bu şekilde oluşturuyor. Aslında çok güzel. Biz başta bunu bilmiyorduk. Başta bunu bilmediğimiz için şurada göstereyim. Matplotlib'le yaptık. Gördüğünüz gibi çok daha uzun. Bu şekilde yan yana gösterdik en azından. Üçgensel Gauss kısmı. Daha sonra kuralları oluşturmaya geliyoruz. Yani üyelik fonksiyonlarını da oluşturduk. Sıra kuralları oluşturmada. Referansları verdikten sonra, kısa olsun diye yaptık bunu. Bir şey yok orada. Rule fonksiyonuyla kuralları oluşturuyoruz. Bu kuralların anlamı da şu. Hani böyle başından beri az önce dedim ya buraya geleceğiz, buraya geleceğiz diye. Bu mantıkla aslında model bir şeyler öğreniyor. Diyoruz ki mesela en baştaki örneğe bakalım. Bağlantı noktalarının oransal dağılımı düşük ve iletişim menzili düşük ve ağda bulunan düğüm yoğunluğu düşükse hata yüksektir. Düşük olan bir yere bakalım. Mesela iletişim menzili ve konum tahmininde kullanılan o iterasyon sayısı yüksekse hata düşüktür gibi gibi. Bu şekilde kurallar belirledik. Daha sonra da asıl sistemi bunlar oluşturuyor. Da yine belirlenmiş şu iki.
Kuralları kontrol sistemine verdiğimizde üçgensel şey oluşturduk. Daha sonra da simülasyona verdiğimizde artık hesaplama kısmını burada o kendisi yapıyor. Hesaplama simülasyonu kendisi oluşturmuş oluyor. Aynısını Gauss için de yaptık. Farklı bir şey yok burada. Artık defuzzification kısmına geliyoruz. Defuzzification kısmında da iki tane yöntem. Defuzzification kısmında iki tane yöntem kullanılmamız istenmişti. Toplamların ortamı ve ortalama olarak. Bunu Fuzzy kütüphanesinde center ve bisector olarak geçiyor. Yani aslında weighted average olarak geçmiyor ama aslında aynı işlevi görüyor. Bunu araştırdık. O yüzden biz bisector kullanmayı tercih ettik. Predict Fuzzy ile birlikte simülasyonun hesaplamasını sağladık. Bu şekilde. Girişler ve çıkışlar olmak üzere. Daha sonra da artık burada şeyi, sonuçları aldık ve hataları hesapladık. Hem bunu aynı şekilde üçgensel kısım için yaptık, üçgensel üyelik fonksiyonu hem de Gauss üyelik fonksiyonu için yaptık. Hatalarımız çok yüksek çıktı. Bunun sebebinin biz aslında kuralları az tanımlamamız yüzünden olduğunu düşünüyoruz. Yani 8'er tane yapmıştık her ikisinden de. Aslında her ikisinde aynı kuralları tanımladık. Yani toplamda 8 tane kuralımız var. Kuralları arttırdığımızda daha iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyoruz. Ama ona vaktimiz olmadı maalesef. Sonuçları bu şekilde görselleştirdiğimizde her biri için üçgensel toplamlı ortamı, üçgensel weighted average ve aynı şekilde Gauss için de. Hemen hemen birbirine benzer çıktı aslında. Yani üyelik fonksiyonu çok da bir şey etkilemiyormuş. Burada da gerçek koordinat tahminleri ve üçgensel ve Gauss üyelik fonksiyonlarının tahminlerinin karşılaştırması. Gerçek tahmin olmuyor gerçi de. Anladınız bence. Bu şekilde. Çok başarılı olmadı. Ben bunu şeye bağlıyorum. Kurallara bağlıyorum. Yani şeyle bir alakası yokmuş. Üyelik fonksiyonuyla bir alakası yokmuş. Fark ettiyseniz başta da şey yapmamıştık. Normalizasyon işleminde yalnızca girişleri normalize etmiştik biz. Çıkışı normalize etmek istememizin sebebi burada bu şekilde karşılaştırma yapabilmekti. Öyle. Bu videoda dinlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim.